Brawl Pass'ı etkinleştirme vakti geldi. 208 elmasım var abi. Etkinleştirden 169 elmasımı veriyorum. Ve oy, <laughs> Brawl Pass açıldı. Şuna bak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni Brawl Pass geldi ve hemen etkinleştireceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle gösteriyorum hatta size Brawl Pass'ı. Birazcık ilerledim. Birkaç kutu biriktirdim. Yani bunlar çok da önemli değil bro. Burada abi yeni karakterler, kostümler var arkadaşlar. Hatta bu kostüm çok iyi ya. Şuna baksanıza. Raccoon abi. Gerçekten Raccoon yani 208 tane elmasımız var arkadaşlar. Şöyle etkinleştirici kısmına geldiğimde 169 taşa etkinleştirebiliyoruz gerçekten. Aynı zamanda arkadaşlar yeni karakter geldi. Bakın Buster. Ben Buster diyor ki bilmiyorum nasıl okunduğunu. Evet, gördüğünüz gibi kromatik karakter. Bunu etkinleştireceğiz arkadaşlar 30. kademeye ulaştıktan sonra. Yani bu videoda büyük ihtimalle alamayız ama yine de alacağız abi. Her türlü elimize geçecek yani bu 30. kademeye gelince gerçekten. Kromatik karaktermiş. Bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Hatta şöyle alıştırma maçında bir deneyelim değil mi? Bakalım hangi harita gelecek. Evet, karakterimiz burada arkadaşlar. Görünüş olarak idare eder. Güzel bir şeye benziyor gerçekten. Lan internet gitti. Güzel gibi abi. Rosa geldi. Sakin. Oha lan atışa bak. Şöyle bir atış var. Kart mı atıyor? Bir şey atıyor abi böyle. Tam anlamadım ama iyi vuruyor ha. Ultiye bakıyorum. Adamın atmasını engelliyor sanırım. Ateş etmesini. Tam anlamadım. Aldım bunu abi. Güzel ama. Gerçekten güzel. Şöyle vur. Bu arada bu karakter kasılır arkadaşlar. Yani kasarız canlı yayında falan. Dur lan dur, arada kaldım. Hemen engelledim bunu mesela. Vuramıyor artık. Hop. Oo, bayağı iyi. Gerçekten bayağı iyi. Ölüyordum az kalsın. Hop, ultimi çaktım buraya. Bir dakika, ultim vardı abi. Nasıl ateş etti o? Şimdi diyor ki sinemada mekanist olaraktan çalışan Buster en sevdiği aksiyon filmlerinin tüm sahnelerini ezberleyebilir. Günün birinde kendi çektiği gişe rekorlarını kıran bir animasyon filminde başrolü canlandırmak en büyük hayalidir. Ultisi doluymuş ha yakında dolaşınca. Mesela benim arkadaşım dibimdeyse benim ultim dolacak abi. Sağlığı gayet iyi. Hızı bayağı hızlı. Güzel güzel. Hızlı. Gerçekten sevdim. 1700 hasar veriyormuş. Menzili normal menzil. Doldurması da normalmiş arkadaşlar. Süperi yani ultisi de Buster düşmanların mermilerini engelleyen ve enerji olaraktan geri yansıtan bir kalkan oluşturur. Yani diyor ki şimdi şöyle adamın attığı şeyleri engelliyor. Yani ateş ederse adam mermileri engelliyormuş ve enerjisi olaraktan geri yansıtan bir kalkan oluşturuyormuş. Bu arada abi testereye bak lan. Of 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 of, animasyonu gördünüz değil mi? Bayağı güzel. Özel kaplama falan her şey varmış arkadaşlar. Hemen şunu da bir oynayalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ondan sonra da yeni gelen arkadaşlar Penny'e biliyorsunuz Raccoon kostümü geldi. Ona da sizinle birlikte bakacağız. Bu arada Brawl Pass videosu yani çekiyorum arada bir, fark etmişsinizdir. Benim sayemde geri dönen arkadaşlar varsa onların hepsine saygılar sevgiler hocam. Evet. Şöyle bakıyorum. Bu arada desteresi güzel görünüyor ha. Hemen bir atış animasyonlarına falan bakacağız arkadaşlar. Hop hocam bu internet çok soğuk arkadaşlar. Kusura bakmayın ama.
Hop. Oo, baksana testere şeyi atıyormuş bu gibi. Bak testerenin işte ucundaki var ya döner parçası. Onun gibi aynı ateş ediyor. Öldük. Sıkıntı yok. Bak. Gelin lan buraya. Hadi bakayım. Aa, ultiye bastım. Oha. Ultiye bak. Bir dakika. Ultiye ben tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Şu adamın yanına durunca bakın ultim doluyor. Çok iyi abi, gel. Gel. Şu ultimi deniyorum bakın. Şöyle attım. Bir şeyler oluyor, ulti değişik ya. Anlarız arkadaşlar. İlerledikçe ultiyi de çözeriz biz. Hadi ultim de olacak. Hop geldi. Ultim pek anlayamadım abi ya. Harbi diyorum. Neyse ama yine de güzel. Ben sevdim karakter arkadaşlar. Bunu alırız büyük ihtimalle. Bu Brawl Stars arkadaşlar ikinci olacak bu Brawl Pass. Haberiniz olsun. Şimdi sizinle birlikte bir etkinleştirelim abi. Çok heyecanlı bir bekleyiş içerisindesiniz. Fark ediyorum. Brawl Pass'ı etkinleştirme vakti geldi. 208 elmasım var abi. Etkinleştirden 169 elmasımı veriyorum. Ve oy, <laughs> Brawl Pass açıldı. İşte bu be. Şu Raccoon Pani'yi de arkadaşlar deneyeceğiz birazdan. Şöyle ilk önce şöyle hatta alayım abi ya. Şuna bak. Oy, görünüş mükemmel lan. Kolu falan yok oğlum, bu bayağı iyi bir şeye benziyor. Harbiden bayağı iyi bir şeye benziyor. Test edeceğiz arkadaşlar. Büyük kutumuzu bir açalım şöyle. İlk önce savaşı açalım ilk önce ama. Bunlar önemli. Sırayla gideceksin bro. Şimdi evet, büyük kutumuzu açalım. Çok güzel. Hiçbir şey çıkmadı. Bunu da açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Mega kutuyu biriktireceğim şu an. Açmayacağım arkadaşlar. Hatta bunu da vermeyeceğim. Bunu da vermeyeceğim abi. Çünkü yeni alırsa karakteri onun için yükseltiriz yani. Güzel. Brawl Pass'ımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İsmimize geliyoruz. Ve şöyle o abi hangisini yapayım lan? Şu altını ben çok seviyorum. Altın güzel. Haydi bakayım hocam. Gerçekten yakıştı bize. Yakışmadı mı hocam? Gerçekten doğruları söyleyin yani. Buradan mücadele var arkadaşlar. Bu mücadele yaparsanız spreyler alabiliyorsunuz ve aynı zamanda büyük kutu falan veriyor yani. Ama ben bunlara katıldığım zaman hep yeniliyorum. Bilmiyorum, belki canlı yayında oynarız abi. Sıkıntı yok. Dükkanın neler gelmiş bir bakalım. 39 taşım var. Hemen harcamak istiyorum. Ne var? Yani böyle iyi bir şey için harcayacağım. İyi bir şey yoksa almam. Şöyle gel hocam bir bakalım. Yani ada bakalım bir şey yoksa almam kostüm olaraktan da. Yani 39 taşa Edgar'ın kostümü var lan. Böyle çok iyi bir şey yokmuş arkadaşlar ama Edgar'ın kostümüne bakayım. Alınır ya. <laughs> Yani yine de alınır. Ben alayım arkadaşlar isterseniz şöyle satın alalım. Tekrardan sıfırlayalım elmasımızı ve sonradan arkadaşlar tekrardan biriktirelim, anlıyorsunuz. Benim de bir sürü kostümün oldu ha. Raccoon Penny. Vay be. Efsane bir şey. Ufaktan bir yükseltelim burada. 6 level yaptık. Ne oldu lan biraderim ha? Kostümü gördü tabi, kaçarsın öyle. Şunları alalım. Bu şu şekilde olmasını seviyorum. Mesela ben buna vuruyorum. Arkadaki hani hasar görüyor ya. Ben çok seviyorum Penny'de. Ama gelme bak. Mermim yokken gelme. Mermim yokken gelme. Hayır hayır hayır.
Ah, adam salak çıktı arkadaşlar, sıkıntı yok. <laughs> Harbi diyorum abi, canım az kaldı, niye gelmedi hiçbir fikrim yok. Sakin. Sakin abi. Bu internet gerçekten sıkıntı arkadaşlar. Neyse, sorun yok. Gel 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 gel. Can azaldı ya, nereye gidiyorsun sen? Alırız brom, alırız. Ölmezsek. Hayır. Hayır. Ah be abi, öldük, yok böyle bir şey. Ama olsun, 3. olduk arkadaşlar. Yine de iyidir yani. Bu kostümüne bayıldım açıkçası, ben sevdim ya. Harbi diyeyim, normalde Penny ile oynamam ama artık oynayacağız bro. Yapacak bir şey yok. Güzel gerçekten. Edgar'ın bu kostümünü de denemiş olalım şöyle. Hemen oynayalım arkadaşlar. Vay be, güzel ha. Harbi diyorum. Bu ara tatile girdik arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bir hafta tatil ama yani fazla bir etkisi olmayacak. Yine de iyi ama şöyle bir hemen ultimi dolduralım abi. Şuna baksana. Sanki öldüreceğiz. Sanki öldüreceğim. Hayırdır yani. Oradan ateş ediyor ya. Bu Edgar'la korkmayacaksınız arkadaşlar. Oynarken korkmayacaksınız. Şöyle aldık abi. Mükemmel. Ortaya dalacaksınız abi Edgar'la ya. Aşağıda olaylar oluyor. Ben bu kutu toplama tercih ediyorum arkadaşlar. Genellikle Brawl Stars'ta. Aldım, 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 aldım. Direkt ultimi bastım, kaçacağım. Crow var. Crow gördü beni. Ay ay ay, hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Sakin. Sakin abi. Ölmeyeceğiz bro, sakin. Hayırdır, etiket falan atıyorum. Benim internetim yok değil mi de bilerekten dalsın bana. Bak bu taktikleri benden size hediye yani. Bak internetim yok diyorum ki benim yanıma gelecek, anladın mı? Öldü. Öldü abi. Bul öldürdü onu. Benim gitmemem lazım şimdi oraya. Gerçekten de internetim yok yani. Ben ne yapayım? Şöyle yine de atalım abi. Bak bak, ekranın dokunmatiği gidiyor bazen ya. Saçmalıyor ama yapacak bir şey yok. 2 sene dayanacağız. 2 sene sonra zaten. Hop. Fark ettim. Fark. Sıkıntı yok. Güzel abi ya. Şurada bekliyor büyük ihtimalle. Ya da şurada. İkisinden bir yerde. Beni bekliyor büyük ihtimalle. Oo, geldin geçtin abi. Geldin geçtin. Sakin olsa aslında heyecan yapmayacak. İyi olurdu da. Sesi değişik geliyorsa bu arada hastayım. O yüzden burnum tıkalı ya. Her dakika söylüyor ama. Öyle. Aniden bir vuracak şimdi. Aha. Şunu alayım da bari ikinci olak. Belki birinci oluruz, bir dakika. Yani abi bul yani tek atar tabii ki de abi yakından. Sıkıntılı karakter gerçekten. Edgar'la da oynadık ve kupamızı aldık abi. Haydi bakayım. Selamun aleyküm. Şuraya ne gelmiş bakalım. Savaş kutusu açalım.
Hiçbir şey çıkmıyor abi. Eskiden savaş kutusu da böyle bu arada Crow çıkmıştı önceden. Ama artık bir şey çıkmıyor. Bu arada şöyle arkadaşlar göstereyim, bir hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Bu arada yorumlara falan yazın. Hayırlı olsun alırım. Saf altın Dynamike'ı da almış bulunmaktayım. Haberiniz olsun. Zaten 11 seviye max bir karakterimiz arkadaşlar. Dynamike vs gel bot falan demiyorum ben yani. Ya görüyorsunuz değil mi? Bunun videosunu arkadaşlar ben gameplay bir şekilde açacağım. Arkaya müzik hani hayra atıyor ya, onun gibi açacağım. Şurada daha atmadım yani, açacağım. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Videomuz bence mükemmel oldu arkadaşlar. Oh, bence güzeldi abi. Ara video bence güzeldi. Bir de şöyle bir şey gelmiş güncellemelikte. Mesela bunlar önceden vardı ya. Ben bunu mesela altın verekten de açabiliyorum şöyle. Hop. Gördüğünüz gibi bu da güzel olmuş. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye bye.